2020 ile ilgili şöyle bir görüşüm var. Her şey belki daha iyi olmayacak ama her şeyi daha net göreceğiz. Buna inanıyorum. Allah'ın bize vermiş olduğu iki tane çok önemli nimet var. Birincisi zaman, ikincisi beden. Uykuda olanlar uyanacak. Biz belki de son nesilleri yaşıyoruz. Biz bu dünyayı yaşanmaz hale getireceğiz. Biz yapacağız bunu. İnsanlar yapacak. Ve öyle bir an gelecek ki sil baştan. Sonunda birileri gelecek, belki de gelmeyecek. Doğa halledecek o işi. Doğal güçler insanları dünyadan süpürecek. Siz bu dünyaya fazlasınız, zarar veriyorsunuz diye böyle bir şey yaşayacağız gibi geliyor bana.